Bizim dostumuz ancak Müslümanlardır. Birbirimize dostuz. Elhamdülillah Türkiye Müslüman devletidir. Müslümanlar dost tutanlar yaklaşıp birbirimize tavsiyelerde bulunalım. Maddi ve manevi yardımımıza koşalım. Ve bu şekilde devam edecek olsa Allah'a döneceğiz. Rabbim inşallah Teala cümlemizi iki cihanda aziz eder, huzura kavuşmuş oluruz. İyilik yapın birbirinize, takva ehli olun. Takva çok kolaydır. Bunun üzerine büyüklerimiz, Allah dostları neler konuşuyor biliyor musunuz? Yalın ayak bir tarlada giderken, tarlanın içerisine giderken tikenler olur. Ne kadar korunursun, ne kadar korunursun. Tiken ayağıma batacak diye bir de batır, temeli korunursun veyahut da tarlayı terk edersin. Ehli takva da bu haram mıdır, helal mıdır? Ya. Kul hakkına çok riayet eder. Hayvan hakkına riayet eder. Benzeri her şeye riayet eder. Elinizden sık, musaffa ettiniz. Elinizi sıktın, yüzük acıttı. Buraya der ki anladı mı kardeşim senin kusura bakma. Üzdüm, elini sıkmışım, farkında değilim. Hakkını helal et. Bir lokma yiyeceği zaman bu haram mıdır, helal mıdır? Bunu düşünür. Ya. Ehli takva bunlar. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ehli takva kurtuldu. Neden kurtuldu? Nar-ı cehimden kurtuldu. Allah böyle ehli takva kullarını cennetine ihsan eder ve duhul ettirir.